Kurtlarım biraz azalmış gibi ya. Kendi kendilerini mi yediler? Ama toprak kalmadı hepsini böyle güzel güzel topa topa yapmışlar. Yanın bakayım. Momoliler. Biraz daha un mu koysam, ne yapsam? Biraz da tavuk poku mu koysak? Oo, canlandılar. Bunlar ne yapacaktık ya? Ha, patates patates. Bunlara patatesle un atacaktım. Dur hemen halledelim onu. Patatesin içinden geçsinler. Bunlara patates soyalım. Biraz patates koyduk. Biraz da kızların... Kızlar biraz sizin gübrelerine kullanma vakti geldi. Şunlardan koyayım. Bunlar iyidir. Biraz çamurlaştılar ama. Bu toprak. Çam. Ha. Şunu. <laughs> Bak bu iyi. Bu da, bu da iyi. Oho. O kadar yağmur yağdı, şuna bak, hiç şey değil ya. Böyle şey duruyor. Kupkuru duruyor. Hakikaten gübre şey ya. Toprağa yakarla bu. Acaba bundan mı buralarda buğday çıkmadı ya? Her taraf yeşillendi, burası kaldı. Ha böyle. Neyse şimdi böceklerle bir ilgilenelim.